Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Gökhan Şimşek YouTube kanalına hoş geldiniz. Maaş haczi ile ilgili yeni bir düzenlemeye gidiliyor. Şimdi size detaylı bir şekilde maaş haczinin nasıl olacağıyla ilgili cebri icra taslağının içerisindeki maddeyi size göstereceğim arkadaşlar. Artık yani eğer düzenleme yapılırsa ve E, meclisten geçerse maaşınızın dörtte biri var ya asgari ücretle çalışan, artık o kaldırılıyor, yerine başka bir düzenleme geliyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle Gökhan Şimşek YouTube kanalımız yeni açıldı arkadaşlar. O yüzden e, bu kanala abone olmanızı ve bu videoyu beğenmenizi rica ediyoruz. E, biliyorsunuz beni Araştırmacı Gökhan YouTube kanalından tanıyorsunuz. Ama bu kanalı da ayağa kaldırmamız lazım. Çünkü artık gazeteci olarak e, sosyal medyada yerimi alacağım. Şimdi kanun düzenlemesi nedir? E, eskiden İcra İflas Kanunu, mevcutta olan nedir? İcra İflas Kanunu. Bunun adı değişiyor. Cebri İcra Kanunu oluyor. Ve şu anda Adalet Bakanlığı bir taslak hazırlıyor. iki bin yirmi altının işte ilk ayına kadar büyük ihtimalle e, görüşler alınıyor ve içerisinde değişiklikler yapılabilir. Ama e, şu anki mevcut durumu anlatıyorum. Kanun geçerse artık maaş haczi bu şekilde olacak arkadaşlar. Ekran görüntüsü gelsin. Kısmen haczedilebilen hak ve alacaklar arkadaşlar. Maaş, ödenek her ne ad altında olursa olsun, ücret ve gelir, intifa hakları ve hasılatı, mahkemece hükmedilmeyen e, nafakalar, özel emekli sandıkları ve sigortalar tarafından ödenen emekli maaşları, borçlu ve ailesinin geçimleri için icra ve iflas müdürünce gerekli olarak takdir edilen miktarın indirildikten sonra her halde haczolunacak miktar aşağıda belirtilen oranlardan az olmamak kaydıyla haczedilebilir. Ama A bendine bakalım arkadaşlar. Geliri net asgari ücret kadar olanlar için gelirinin onda biri borçlunun muvaffakati ile dahi olsa asgari ücretin bu oranın üstünde kalan kısmı haciz edilemez. Haciz vuku bulmuş ve ödeme yapılmışsa şikayet tarihinden önceki ödemeler geri istenilmez. Yani arkadaşlar asgari ücretli çalışıyorsanız maaşınızın dörtte biri değil artık onda biri haciz edilecek. Şu anda asgari ücret ne kadar? yirmi iki bin küsür lira. Ee, onda birine şey dörtte biri olduğu zaman ne oluyor? beş bin küsür oluyor değil mi? Şimdi onda bir oluyor. iki bin küsüre düşüyor arkadaşlar. Yani e, iki bin küsür lira sizden kesinti yapacak asgari ücrette olursa eğer, bu kanunda geçerse. Tabii yeni asgari ücret ne kadar olur? O zaman değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Ee, sonra gelirinin net asgari ücretin iki katı kadar olanlar için gelirinin onda ikisi. Mevcutta şu an ne kadar? Ee, asgari ücret yirmi iki bin lira. yirmi iki bin küsür. kırk dört bin liraysa bunun onda ikisi diyor. Örnek veriyorum tabii ki. Gelirinin net asgari ücretin üç katıysa onda üçü, beş katıysa onda dördü, yedi katıysa onda beşi. Geliri net asgari ücretin dokuz katı ve fazlası olanlar için gelirin onda altısı. Bak tekrar ediyorum. iki katına kadar olan onda ikisi, üç katına kadar olan onda üçü, beş katına kadar olan onda dördü, yedi katına kadar olan onda beşi, dokuz katı ve fazla olanlar için onda altısı. Birinci fıkrada belirtilen Hak ve alacaklar üzerinde birden fazla haciz varsa bu hacizler sıraya konur. Sıra önde olan hacizin kesintisi bitmedikçe mevcut yani sonradaki haciz için kesintiye geçilemez. Bu madde uyarınca asgari ücrete göre haciz edilebilecek miktarlar Adalet Bakanlığı tarafından hesaplanarak icra ve iflas dairelerine duyurulur. Hacizin devamı sırasında haciz edilebilen miktara ilişkin koşulların değişmesi halinde haciz bu yeni duruma uygun hale getirilir. Şimdi bu ekran görüntüsünü alalım. Arkadaşlar net olarak şu: asgari ücretle çalışıyorsan maaşının onda biri haciz edilebilir artık. Dörtte biri değil. Burada e, bazı tartışmalar olabilir, eleştiriler olabilir. Çünkü onda biri yapılırsa asgari ücretle e, diyelim ki adamın iki yüz bin lira maaşı var. Şey, iki yüz bin lira borcu var. Asgari ücretle çalışıyor. E, onda birini yaparsanız iki bin küsür lira. E, zaten faiz işleniyor. O da faize gidecek. Yani borcun neredeyse e, bitmesi için zor bir zaman geçecek. Yani uğraşmak gerekiyor. E, zaten şu anda bile hani üç yüz dört yüz bin lira maaşı olan bir borcu olan bir vatandaş asgari ücretle çalışıyorsa eğer e, dörtte biri haciz konuluyorsa zaten öncelikle faize gidiyor. Yıllık bilmem ne kadar faiz uygulanıyor. E, bu borç nasıl bitecek? Onu hesaplamak lazım. Ama şöyle, şu anda şöyle bir şey var. Dörtte biri yerine onda biri. Eğer asgari ücretin iki katıysa e, onda ikisi, üç katıysa onda üçü, beş katıysa onda dördü, yedi katıysa onda beşi, dokuz katı ve fazlası olanlar için de gelirinin onda altısı arkadaşlar. Bu düzenleme şu anda e, taslak halinde Adalet Bakanlığı Mevzuat e, ta, Bölümü tarafından şu anda taslak aşamasında değerlendiriliyor. Kanun bu şekilde, e, taslağı bu şekilde, bu şekilde meclise sunulacak ama görüşler alınıyor. İçerisinde değişiklikler yapılabilir. Tabi takdir milletvekillerimizin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Lütfen kanala abone olun ve bu kanunla ilgili de yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.